Merhaba arkadaşlar, ben Fikret. Bugün Pirana markasının A101'de satılan termal akım korumalı uzatma kablosunu inceleyeceğiz. Ürünümüzün dış görünüşüne şöyle bir bakalım. Görünüşü gayet güzel. Çok aşırı böyle premium hissettirmiyor ama, yani yüksek kaliteliymiş gibi hissettirmiyor ama ürün dizayn olarak gayet güzel. Evet arkadaşlar, cihazımız bu şekilde. Üstünde 2 USB, 1 tip C, 3 adet de normal prizimiz bulunmakta. Kablo 10 amper güç taşıyabildiğini söylemekte. Yani toplamda 2500 watt yapıyor kendisi. Cihazımızın zaten akım korumalı olduğundan, işte çocuk güvenliği olduğundan, yani buraya parmağımızı sokamıyoruz veya bir şey sokamıyoruz. İkisini aynı anda sokmamız gerekiyor. Buradaki buton döngüsünün 100.000 döngü olduğundan ve 200.000 kez de fişin takıp çıkarmasını öngörüyor. Şimdi burada şu şekilde bir powerbank ucunda bağlı, şu şekilde göstereyim. Şarj ediyor. Yaklaşık olarak 1 amper çekiyor. Bu beyaz kabloda da bir tane iPhone 11 var. Bu da 1 amper çekiyor normalde. Şimdi ben bunu buraya taktığımda eğer burada bir gerilim düşümü olursa, yani şu anda ikisini de şarj edebiliyor mu? Hayır, edemiyor. Şöyle yapalım. Bunu buraya çekelim, bunu buraya takalım. 1 amper çekiyor. Bunun kendi kablosunu buraya takalım. Şu anda şarj olmaya başladı. Şöyle
Niyet ettim şarj olmaya.
gördüğünüz üzere şuradaki akım düşmesi ve voltaj düşmesi. Yani bu aslında 1 amperlik bir şarj aleti.
Daha karpuz kesecektik yahu.
Şöyle diğerini de oturtursak diğer taraftan şarj olmuyor. Şöyle yapalım. Şöyle şarj olduğunu görelim.
Niyet ettim şarj olmaya.
Şöyle şarj olduğunu görelim. Ve powerbank'ımızı takalım. Powerbank şarj olmaya başladı. Şu anda gördüğünüz üzere voltaj düşmesini görebiliyoruz. Yani bunun sebebi şöyle göstereyim arkadaşlar.
Daha karpuz kesecektik yahu.
Şuradan 5 volt, 5.2 volt,
Niyet ettim şarj olmaya.
5.2 volt, 0 amper taktığımda 4.5 volta düştü. 0,04 amper. Yani aslında 1 amperlik bir şarj aleti var. İki telefonunuzu aynı anda şarj edemezsiniz demek oluyor bu. Keşke 1 amper 1 amper olsaydı veya yarım amper yarım amper. Keşke şarj edebilseydi. Şu anda powerbank'ım şarj olduğunu gösteriyor. Ama aslında şarj olmuyor. Şöyle iPhone'un şarjını çekersek 1 amper çekiyor. Yani cihazımız
Daha karpuz kesecektik yahu.
aslında 1 amperlik bir şarj aletine sahip. Yani çok da akıllı bir şarj aleti değil. Yani kendi üstünde, yani kutusunda yazdığı üzere çok da akıllı bir şarj aleti değil. Bakayım ne yazıyordu. Smart akım dengeleme demiş. Termal akım. Akıllı telefon tanıma. Yani 5 volt veriyor. Yani akıllı bir telefon tanıdığını söyleyemeyiz. Şöyle yapabilirim ama. Hadi denemek açısından. Yani kendi telefonuma taktığımda da normal şarjda geçiyor. Yani %40'larda şu anda benim şarjım ve 2,5 saat gösteriyor. Yani yavaş şarj ediyor cihazımız. Hani şarj aleti taşımadan kullanabileceğiniz bir şey. Ama onun dışında telefonunuzu şarj etmenizi tavsiye etmiyorum. Böyle bir ara kablo arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.